Tabii 2 yıl pandemi arasından sonra gerçekten sektörümüze bir hareket geldi. Bir ivme kazandı. Müşterilerin üzerindeki atalet, firmalarımın üzerindeki atalet de bu fuar sebebiyle ortadan kalkmış oldu. Tabii ki yeni bir heyecan duyuyoruz. Bu anlamda dünyanın her yerinden gelen müşterilerle buluşuyoruz burada. Koleksiyonlarımızı onlara sunuyoruz. İnşallah bunları daha geniş ülkelere satmak için gereken bütün çalışmaları yapmaya çalışıyoruz. Daha çok bizim hinterlandımızda Afrika, Kuzey Afrika ülkeleri ağırlıklı. Ama bunun yanında Türkiye Cumhuriyetleri, Rusya, Doğu Rusya, Kazakistan'a kadar bu hinterlandda müşterilerimiz var. Bunun yanında tabii Balkan ülkelerinden de çok gelen oluyor. Özellikle Bursa'nın imalat şehri olması hem imalatın, üretimin hem satışın Bursa'da toplanması hasebiyle müşteri biraz daha fazla teveccüh göstermeye başladı son yıllarda. Bu fuarlar vesilesiyle de buranın tanıtımına katkı sağlıyoruz muhakkak. Bebe çocuk üretiminde, tekstilde, otomotivde nasıl güçlüysek bebe çocuk üretiminde de aynı güçlüyüz. Bu anlamda hem ihracatımızın arttırılmasında hem şehrimize bir değer katılmasında ister istemez bir öncülük etmiş oluyorsun. Bu fuarlarda bunların lokomotifi oluyor. Fuarlarla birlikte sezonlar başlıyor, bir hareket geliyor. Bunu en iyi değerlendirmek işte buraya katılan firmalara kalıyor. Kimler değerlendirirse de güzel mesafe yol Kesinlikle.
Dönüşler oluyor.
Bursa Ticaret Sanayi Odası'nın bize olan dokunuşları göz ardı edilemez. Yani biz hakikaten Ticaret Odası'nın kurmuş olduğu urgelerimizle birlikte ikinci, dördüncü urgemiz yapıldı. Bu bizim biraz daha vizyonumuzu genişletti. Dünyaya olan bakış açımızı, sektöre olan bakış açımızı genişletti. Bu anlamda eğitimler aldık, işte dünyanın yerine gittik, burada B2B'ler düzenledik. Bu fuarlar hepsi Ticaret Sanayi Odası ile olan kolektif çalışmalarımızın neticesinde oldu. Tabii burada bizim derneğimizin de çok büyük katkısı var. Sektörün bir araya toplanması, önde gelen firmaların burada toparlanması, ortak hareket edebilme, ortak akılla, ortak projelerin yürütülmesiyle birlikte güzel bir değer kazanıyor. Tabii öncü olarak da Bursa Ticaret Odası'yla iki tüzel kişilik bazı konuları müzakere ederek kararlar alındığında çok güzel, çok verimli neticeler ortaya çıkıyor. Bundan da sektörümüz büyük anlamda faydalandığını düşünüyorum ben. Ben teşekkür ederim, eksik olmayın.
Sağ olun.
Yeni bir fuarda görüşmek üzere inşallah.